Galatasaray'da 2022 ila 2024 yılları arasında yöneticilik yapan Erden Timur, TV100'e bahis soruşturması hakkında açıklamalarda bulundu. Timur sözlerine, biz 2023/24 sezonunda zaten temiz eller operasyonu başlatılsın diye başvurumuzu yapmıştık. İlk önce bizden başlayın dedik. Bu süreci biz başlattık, ifadeleriyle başladı. Timur, insanların birlik oluşturarak bahis skandalının üzerine gidilmesi gerektiğini savundu. Herkesin birleşerek bu işin üzerine gitmesi lazım. Burada bile hemen ayrışma oluyor. Hiçbir takım ve hiç kimse için değil, Türk futbolu için yapmak gerekiyor. Biz temiz eller çağrısı yaptık. Hatta ilk biz incelenelim dedik, yazılı bir başvuru da yaptık. Tüm banka hesapları, gerekirse çevremizdeki insanların hesapları incelensin diye başvuru yapmıştık. Erden Timur futbolun içinde kim varsa medya çalışanları dahil, herkesin araştırılması gerektiğini söyledi. Sadece yönetim ve hakemler değil, medyasından sosyal medyasına, her şeyin incelenmesi gerekir. Herkesin incelenmesi için Galatasaray yöneticileri olarak TFF'ye müracaat etmiştik.